Ne oldu hayatım? Rahatsız mı oldun?
Ya biraz böyle gaz yaptı. Çok fazla yedim ya. Onun için böyle çiğnemeden löp löp yutunca.
Tabii yani dokunacak bir şey yapmamıştım. Sen çok hızlı hızlı yedin herhalde.
Ay evet ondan ya, dokunacak bir şey yapar mısın sen ya? Çok güzeldi.
Başka bir şey olmasın?
Ay ya çok lezzetliydi gerçekten, ellerine sağlık. Ama ben gene de senden şikayetçiyim yalnız bu konu.
Aa, ne şikayetin var benden?
Çünkü çok lezzetli yemek yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Canım benim. Bak ne yapalım biliyor musun? Bir soda getireyim mi sana? Hı?
Ay vallahi o kadar iyi olur ki ama zahmet olacak sana.
Ya ne zahmeti, aşk olsun. Dur hemen getireyim.
Ah canım benim, canım benim. Ah. Aman da benim güzel kızım. Muah!
Anne, ben babamın önünde resim çizmekten çok sıkıldım. Odama gidebilir miyim?
Adamcağız seni bütün gün görmüyor, özlüyor. Azıcık daha otur.
Ama ben sihirli küremle oynamak, sihirli süpürgemle gezmek istiyorum.
Küre tamam ama gece gece süpürgeyle gezmek yok.
Üf.
Aa, anneye üf de yok. Büyü sonra gezersin tek başına.
Tamam anne, demem.
Kızım. Kızım. Gel buraya bakayım, şu resmi bir göreyim, ne yapmışsın oraya. Getir, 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 getir bakayım. Aa, uf. Abi çok güzel resim olmuş bu. Aferin benim kızıma. Ne kadar güçlü çizgilerin var böyle senin. Bravo yani. Betüş. Betüş gel bak, gel kızımız neler çizmiş. Gel, gel, gel.
Bakayım bakayım. Sen al sodanı bakalım, iç şöyle iyi gelsin midene.
Ay sağ ol, sağ ol.
Aa, ne güzel renkler bunlar böyle. Canım benim. Yoksa sen ressam mı olacaksın?
Yok, astronot olmak istiyorum.
Ha, astronot mu olmak istiyorsun? <laughs> Ha, enteresan yani. Ya ne kadar güzel çizmişsin. Vallahi benden daha güzel çiziyorsun biliyor musun? Sen en iyisi bence ressam ol. Yok ressam. Ya neyse aman canım ben senin şeyine karışmayayım. Ne olursan ol kızım. Bravo ya, bravo vallahi. Aferin sana.
Hı. Bu resim neyi anlatıyor minik kızım?
Evrene.
Evreni mi? Aa, çok enteresan. Bak ben hiç bu açıdan bakmamıştım bu resme. Abi, tabii yani bu senin hayalindeki evren de olabilir. Gerçeği de olabilir, öyle değil mi?
Ta kendisi. Çok güzel çizmişsin Eda.
Sadece birkaç kere gittim ama dolaştığım kadarı hafızamdan çıkmıyor.
Hayatım ya. Oh, soda için sağ ol, rahatlattı beni biraz.
Afiyet olsun canım.
Kızım, bu güzel resmi çerçeveletip istediğin bir yere asalım, tamam mı?
Olur, sen yarın bunun çerçevesini yaptır, abimin evine götürelim. Evine asar, hoşuna gider.
Ay bakar mısın canım benim ya? Abisini de düşünürmüş. Güzelim benim. Aferin kızıma benim. Hay Allah ya.
Ama daha üzerinde yapmam gereken son çalışmalarım var.
Bakar mısın?
Hadi yap tamamla bakalım resmini. Ha?